Merhaba, burası Bodursan Oto, premium araçların buluşma noktası. Bodursan Oto'da bugün bir ilke şahit oluyoruz. Atölye sohbetlerini başlatıyoruz. Bugünkü atölye sohbetlerimizde iki tane müşterimiz mevcut. Furkan Bey, B M W aracımızın sahibi, Hakkı Bey, Audi aracımızın sahibi. Müşterilerimizin merak ettiği sorulara en içten, en şeffaf şekilde cevap vereceğiz. Furkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Siz kırmadınız, geldiniz. Çok sağ olun.
Ne demek? Ben başlıyorum o zaman.
Olur.
İlk soruyla. Şimdi benim ilk sorum bakımlardaki fiyat tutarsızlığı. Servislerde, özel servislerde demeyeyim de e, direkt olarak aracın kendi fabrika servislerinde aşırı yüksek fiyatlar çekiliyor. Yani bir liraya on lira gibi. Bazı yerlerde de aşırı düşük fiyatlar çekiliyor. Genel olarak buna bakımdan örnek verebiliriz. Bazı yerlerde bakım yirmi bin lirayken bazı yerlerde bakımı dört bin liraya da yaptırabiliyoruz. Ya bunun arasındaki sebep ne? Bu fiyat artışındaki veya fiyat düşüşündeki ana sebep nedir sizce?
Evet. Şimdi yetkili servislerdeki fiyat farkı malumuz. Onların giderleriyle, yaptıkları işlemlerle yatırım maliyetleri biz özel servisler gibi değil, daha yüksek maliyetlerde yatırımlar yapıyorlar. Onu bir kenara koyuyoruz. Ama özel servislerdeki fiyat farklılıkları aynı üründe, aynı kalitede eğer dediğiniz şekilde aşırı bir fark varsa ya ürünün çakmasıdır ya da araca uygun olmayan ürünler takılıyordur. Sizin burada dikkat etmeniz gereken fiyat farkını araştırırken e, gitmiş olduğunuz servis o araca uygun eşdeğer uyumluluğu olan ürünü kullanıyor mu? Fiyatı o şekilde kıyaslayabilirsiniz. Doğru kararı o şekilde verebilirsiniz.
Peki bu uygunluğu nereden bulabiliriz?
Bu
Yani benim aracıma uygun asıl motor yağı nedir veya benim aracıma uygun filtreler hangileri kullanılmaktadır? Ben bunları bilmiyorum. Bir kullanıcı olarak nereden görebilirim?
şuradan görebilirsiniz. Öncelikle takılacak filtrelerden örnek vereyim. Filtrelerin markalarını alırsanız her markanın eşdeğer uyumluluk belgesi vardır. Bunu e, ilgili markalar Avrupa standartlarında, Türkiye T S belgelerinde bunu ispatlamak zorunda. O belgeyi görmeniz gerekiyor. Yağlarda da aracınızın e, onaylı mı değil mi yağ bidonlarının arkasında aracınıza uyumlu olup olmadığı yazıyor. Bunları kontrol edebilirsiniz.
Tamamdır. Ben ikinci soruma geçeyim. Kendi araç grubumdan örnek vereceğim. B M W araçlarındaki genel motor problemleriyle öne çıkıyor. Hangi tür araç grubu en çok size sorun çıkartıyor ve bu cidden alınmaz dediğiniz araç hangisi?
<laughs> Çok riskli araç şeylere giriyorsunuz.
Ben B M W araç grubundan bahsediyorum. Evet.
Ee, biz premium araçlara hizmet vermemize rağmen şahsi düşüncemi söyleyeyim.
Hı hı.
Ben de bir B M W hayranıyım. Çünkü beyin ayak uyumu bana onda daha ideal geliyor. Ee, tabii ki Alman grubu araçlarda yüz bin kilometre ve dört yıldan sonra yıpranmalar, yağ kaçakları, su kaçakları olabiliyor.
Bunların en büyük etkenleri bu araçlar performans araçları, hızlı ısınıp hızlı soğuyan araçlar ve günümüzdeki e, araçlar da hep plastik aksamdan yapılıyor. Plastik aksamdan yapıldığından dolayı da bunların bir hiç kullanmasanız bile yaş ömrü oluyor.
Evet.
Genel sıkıntılar bunlardan oluyor. Kronik aman aman ya şundan dolayı B M W alınmaz, bundan dolayı Mercedes alınmaz, bundan dolayı Audi alınmaz diyeceğimiz bir olay yok. Hepsinin kendine göre artıları eksileri var.
Ben ama model sordum.
Yani e, şöyle, B M W'nin dizel araçlarında sıkıntı daha az.
Yani
O şekilde bilgi vereyim.
evet.
Ama benzinli araçlarında yüz yirmi binden yüz otuz binden sonra sübaplardaki aşınmadan dolayı yağ yakmalar, işte piston eritmeler diğer modellere göre biraz daha fazla oluyor.
Anladım.
Ama bunların da, he, bunların da önüne şöyle geçebilirsiniz.
Kılavuz olarak sordum zaten.
Yine e, aynı konuya değineceğiz. Biraz önceki sormuş olduğunuz soru. Uygun yağ, uygun filtre kullandığınız sürece bunların ömrünü uzatabiliyorsunuz. Bunların tamamı yanlış ekipman kullanmadan kaynaklanıyor. Ömrünü kısaltıyor.
Bakım zamanı doğruluğu diyebilir miyiz o zaman?
Doğru, doğru, doğru bakım, doğru zaman, doğru yer, doğru usta.
Doğru bakım, doğru yerlerde yapın. Tamamdır. Ben o zaman e, birazcık da V A G grubuna geçeyim. <laughs> Bu taraftan devam.
Ee, öncelikle ben de misafirperverliğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, burada benim ilk sormak istediğim, e, Alman grubu araçlarda güçlendirilmiş tüp uygulaması dediğimiz D S G şanzımanlara uygulanan bu uygulama nedir? Asıl, e, bu uygulamanın yapılmasının sebebi nedir?
Evet. Güçlendirilmiş tüp, e, tüpün içerisinde şanzıman yağı geçiyor. Bu şanzıman yağı da o tüpün içerisinde azot gazı var. Azot gazı yağın soğumasını sağlıyor ve e, aracın e, vites geçişlerini ona göre ayarlıyor. Güçlendirilmiş tüp de yağı daha hızlı soğutuyor ve vites geçiş aralıklarını e, daha kısaya düşürüyor. Bu e, yani Volkswagen'e göre uygun bir olay değil. Ama sanayide şöyle bir şey var. Kim ustalar diyor ki bu faydalı, kim ustalar bu zararlı. Bunu üreten firmayla görüştük. Yani şanzımanı üreten firmayla görüştük. Oradaki mühendisler de ikiye bölünmüş vaziyette. Kimileri iyi, kimileri kötü. Neye göre iyi, neye göre kötü? İstanbul'a göre kıyasladığınız zaman İstanbul'da çok aşırı derecede dur kalk oluyor. Yani araba zaten vites atmaya fırsat bulamıyor. Eğer burada güçlendirilmiş tüpü kullanırsanız e, yoğun trafikte bu aracınıza zarar verecek. Ama uzun yolda önünüz açık bir yerde kullandığınız zaman da fayda sağlıyor. Yani hem performans hem yakıt açısından. <laughs>
O zaman İstanbul içerisinde aslında sürekli İstanbul içi dur kalk bir trafikteysek bunu taktırmak çok sağlıklı değil diyebiliriz.
Aynen, aynen katılıyorum, aynen.
Çok teşekkürler. Ee, V A G grubu bir araç alırken bizlerin yani kullanıcıların dikkat etmesi gereken önemli püf noktalar nelerdir?
Şimdi sadece V A G grubuna özel demeyeyim, bütün araçlarda bir kere yağ ve su kaçaklarına dikkat edeceksiniz. Motordan örnek vereyim. Ee, araca kullanılan e, antifriz özellikle doğru antifriz kullanıldı mı? Eğer yanlış bir antifriz kullanıldıysa siz sistemi normale çevirdiğinizde içerideki çürüme, korozyon devam ediyor ve bu motorunuza çok büyük zararlar veriyor. V A G grubunda yüz bin kilometreden sonra aracı aldığınızda şunu bileceksiniz. Baskı balata, işte D S G şanzımandaki mekatronik beyni, elektronik beynini değiştirebileceğinizi öngörüp e, aracı alırken fiyatı ona göre pazarlık etmenizi tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkürler. Tamam, siz devam edin.
Ben riskli bir soruyla baş devam edeceğim galiba. Ee, bu Range Rover'lardaki motor yersin algısı doğru mu? Yani bu araçlar cidden sıkıntılı mı? yüz yüz elli binden sonra gerçekten büyük problemler açıp cidden motor yemeye kadar gidiyor mu, yoksa yanlış kullanımdan kaynaklı mı? Ee, bir insanların kafasında böyle bir algı oluştu.
Evet, bu soruyu öğrenmek için ta İngiltere'ye kadar gittik <laughs> Furkan Bey. Fabrikaya kadar gittik. Orada da mühendislerle görüştük. Şimdi e, Land Rover dediğiniz marka dünya devi e, ve prestijli bir marka.
Hı hı.
Hiçbir marka kendini bu şekilde anılmak için bir motor üretmez.
Tabii.
Tabii ki üretimde sorunlar olabiliyor. Orada görüştüğümüz mühendisler ilk üretilen motorlarda e, crank milinde bir hata olduğunu, e, bu hatayı daha sonra düzelttiklerini ve garantilenen işlemleri yaptıklarını ve aracın düzeldiğini söylüyorlar. Şimdi Türkiye'de motor niye fazla gidiyor? Şey, e, dediğiniz gibi sıkıntı yaşanılıyor. Sürekli motor yapılıyor. Şundan dolayı yapılıyor. E, İngiltere'de hava çok temiz. Toz yok, trafik yok. Bakım aralıkları otuz bin otuz iki bin kilometreye kadar çıkıyor İngiltere'de.
Oo.
Türkiye'de de bu bakım aralığı var. Şimdi siz Türkiye'de İstanbul trafiğinde bu bakım aralığını yaptığınız zaman ona ne bizim havamızın e, temizliği müsaade ediyor. Çünkü havada, havada Türkiye'de toz oranı çok yüksek.
Evet.
E, yağı bu da balçıklaştırıyor. Ne kadar hava filtresi bu şeyi tutsa da. İkincisi İstanbul trafiği. Özellikle dizel araçlar jenerasyon moduna geçmesi gerekiyor. Land Rover da bunlardan biri. Dizel araçlar için söylüyorum. Jenerasyon moduna geçebilmek için de yarım saat boyunca yaklaşık elli kilometre hızla yol yapmanız gerekiyor. Bu yarım saat boyunca elli kilometre yol e, yapamadığınız zaman sistem sürekli e, pistonların içine fazla mazot gönderiyor. Bu mazotun bir kısmıyla motor çalışırken bir kısım çiğ yakıtı da e, partikül filtreye atıyor.
Dışarıya atıyor kurum olarak.
Partikül filtreye de kızdırma bujisi bunu yakıyor ve sistemi temizliyor. Ama araba sürekli jenerasyona girdiğinden dolayı o mazot bir müddet sonra ince olduğundan dolayı kartere iniyor. Kartere indiğinden dolayı da yağı inceltiyor. Yağ incelttiğinden dolayı bakım aralığı da uzun olduğundan dolayı e, araçlar yatak sarıyor. Tavsiyemiz nedir? Land Rover'larda on bin kilometre bakıma geçmeyeceksiniz.
Ama yine de geçmişten gelen adamların da, yani fabrikanın da yapmış olduğu bir şeyi varmış.
Bir korku olabilir. Evet.
Bunu da bir öğrenmiş olduk.
Ee, son zamanlarda yaygın olan iki yüz elli üç yüz beygire çıkaran yeni nesil B M W'ler için konuşuyorum. Yazılımlar konusundaki düşünceleriniz nedir? Yani araç buna elverişli diyorlar ve, e, bu, bu yüzden iki yüz elli üç yüz beygirlere kadar çıkarabiliyoruz diyorlar. Yani ne de olsa işin sonunda yüz yetmiş beygirlik bir araç, e, nereden baksan iki katına çıkıyor neredeyse. üç yüz beygirlik bir güç alınıyor. Bu işlem sizce sağlıklı bir işlem midir? Yapılması gerekli midir veya öneriyor musunuz? Yani sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet. Şimdi tabii e, yüz seksen dört beygirlik bir aracı üç yüz beygire e, çıkarmak tabii gençler olarak tabii benim de aynı şekilde şehvetimi kabartıyor.
Evet.
<laughs> Yani doğal olarak daha performanslı bir araca.
Kendi aracım da yazılımlı benim. O yüzden.
Evet, siz de yazılım attırmışsınız. Şimdi şöyle, e, doğru, motor blokları aynı.
Hı hı.
Bunu e, öncelikle şunu belirteyim. Çok özür diliyorum, araya girmek istiyorum. Bodursan Oto olarak biz yazılım tavsiye etmiyoruz. Biz tamamen bir aracın standardı, üretim standardı neyse o şekilde işlem yapmak istiyoruz. Yazılım olayına geldiğimizde buradaki kanı şuradan çıkıyor. Aracın motor blokları aynı olduğundan dolayı bu yazılımı atarsak parça aynı diyorlar. Ama araç motor bloğundan ibaret değil. Yani yatak kalitelerinden, crank milinin güç dayanımından, turbo wastegate'inden, turbonun kompresyonundan, e, motordan sonra gelen şanzımanın güçlendirilmesinden, diferansiyelin güçlendirilmesinden, bunların hepsi bir yekpare. Siz yazılım atarak motoru fazla çalıştırıyorsunuz ama e, motor egzoz gazını dışarıya istediği performansta atamıyor. Motor gücünü şanzımana istediği düzeyde, istediği kalibrasyonda atamıyor. E, şanzıman diferansiyeli atamıyor. Bu da uzun vadede demiyorum, kısa vadede aracınıza çok büyük zararlar veriyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Velev ki illa bu işlemi yapacaksanız da bunların ömrünü uzatmanın bazı yolları var. Nedir? En basiti turbo intercooler'ınızı da büyütmeniz. Yani turboyu biraz daha fazla soğutabilirsiniz. İçeriye giren temiz havayı biraz daha fazla soğutabilirsiniz. Bu da motorunuzun ömrünü biraz uzatır ama onu da tavsiye etmiyoruz.
Anladım. Peki doğaçlama hızlısından bir şey soracağım. Diyelim ki ben yazılım yaptırdım. Ee, diyelim egzozun dediğiniz gibi geri salınımını daha yükseltme çıkartmamız gerekiyor. Downpipe yaptırdım arabama veyahut işte, e, aradaki D P F'yi iptal ettirdim diyelim. Daha hızlı salınım olması açısından. Bu tür işlemler yapılarak araçtan daha yüksek de beygir alınabiliyor hem de daha sağlıklı mı oluyor? Dediğinize dayanarak söylüyorum bunu.
Şöyle, e, bir kere D P F iptalini kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bu dediğinizden e, cımbızlayarak alıyorum. Şundan dolayı e, turbonun karşı tarafında bir basınç eksikliği olacak. E, turbo dönmesi gereken on bin devirle dönmesi gerekirken yirmi bin devirle dönecek. Çünkü karşısında bir güç yok.
Hı hı.
E, aracın yağ pompasının e, yağlama hızı turboya yetişmeyecek. E, yetişmediğinden dolayı bu sefer yine turboya tak saracak.
Yağ pompası.
Yani her halükarda bir yeri yapsanız bile e, diferansiyele kadar gidemeyeceksiniz. Zaten o kadar maliyeti yapacaksanız, <laughs> şanzımanı da değiştirecekseniz o zaman bu aracın en performansını alacaksınız her haliyle.
Doğru.
Veya illa güç arttıracağım diyorsanız şase numaranızla B M W M-Power kitler var. Bunları arttırabilirsiniz ama yirmi beygir, otuz beygir civarında arttırabiliyorsunuz. Yani yüz beygir, yüz elli beygir arttıramıyorsunuz. İşin e, başına alacak olursak blok aynı olabilir ama diğer parçalar aynı değil. O yüzden kısa vadede aracınıza zarar verecek. Ha, siz şunu diyebilirsiniz. Dünyanın en e, teknolojik araçları F bir araçları her yarıştan sonra motor değiştiriyorlar. Ya ben o zevki alacağım, onu yaşamak istiyorum derseniz bu sizin bileceğiniz bir şey.
O da doğru.
<laughs>
Ben buraya vereyim.
Evet, e, şimdi benim sorum V A G grubunun bir dört benzinli motorlarında, e, bir dört T S I dediğimiz çokça farklı yorumlar var. Bunlar yağ yakma, yüz altmış beygirlik modeller için piston kırma gibi. Bunlarla ilgili bu işlerin aslı nedir? Bunlar neden kaynaklanıyor olabilir veya gerçekten kronik bir problem midir?
Evet, e, Murat Usta. Murat Usta. E, bir dört V A G grubu piston kırmayla alakalı şikayet, biz hiç motor yaptık mı V A G grubuyla alakalı? bir dörtlerle alakalı.
iki bin on iki öncesinden o muhabbetler var abi. Evet.
Neden kaynaklanıyor?
Yani fabrikanın koydu zayıf abi. Motor güçlü, piston zayıf, segment oluyor, yağ yakması bunlar.
Hakkı Bey, sizin sorduğunuz iki bin on iki öncesi mi yoksa yeni yüz altmış beygirliklerde mi?
Evet, yüz altmış beygir olanlar, eskiler. Evet.
Süper şarjlılarda.
Evet.
Yani oradaki şöyle, biz çok o motordan yapmadık ama ustam V A G grubu uzma-, uzmanı. Ustam da dediği gibi malzeme kalitesi o beygire, o ısıya dayanımlı değilse kırıyor olabilir. Ama o konuda net bilgim yok. Yanlış bilgi de vermeyeyim.
D S G şanzımanlarda kuru kavrama ve ıslak kavrama arasındaki fark nedir? Performans ve verim açısından hangisi daha sağlıklıdır?
Evet. Ee, şöyle bir yere yağ giriyorsa veya su giriyorsa o sistemi soğutmakla alakalıdır. Şimdi ıslak kavrama dediğimiz şey de kavrama yağın içerisinde çalışıyor. Bu da şu anlama geliyor. Şanzımanın performansını arttırmak için geliyor. Ee, V A G grubunda belli bir beygirin üstünden sonra kuru kavrama o beygire e, karşılayamayacağından dolayı e, yağlı kavramaya geçiyor. Yani tabii ki yağlı kavrama e, performans açısından daha iyi ama fiyat performans açısından e, düşük beygirlere yağlı kavrama koymaya gerek yok. Bilmiyorum yani cevap alabildim mi sorunuza?
Evet, bence cevap oldu.
<laughs>
Ee, B M W'nin G kasa kodlu araçlarında, yani bu yeni nesil olanlarda iki bin on dokuz üstü, ee, bunlarda hortum patlatma, yani daha doğrusu su kaçağı şikayetleri var. Bunun aslı nedir?
Yani şöyle, e, genelde klima sistemiyle alakalı e, bu şikayetlere geliyor. Biz de burada yaşıyoruz. E, yeni nesil araçlarda e, sistem sadece gazla soğutulmuyor. O gazın e, performansını arttırmak için su soğutmalı bir sistem yapmış B M W. E, genelde bunu piyasada komple sistemi değiştiriyorlar. yüz elli iki yüz bin lira maliyetlerden bahsediyorlar. E, ama bizim gördüğümüz burada e, B M W'nin teknik e, dokümanlarından aldığımız bilgilerde ek su soğutma pompası değiştirildiğinde bu şikayet ortadan kalkıyor. Yani yüz elli iki yüz bin lira değil de dört beş bin liralık bir maliyette bu işin içerisinden çıkabiliyoruz.
Çünkü insanların bu konuda çok fazla şikayeti var ve ben de bir dönem bakmış biri olarak bu araçlara, yani direkt karşıma çıkanlar bunlarda kronik su, e, hortumları patlıyor ve bu büyük bir bela dedikleri için ben de uzak durdum bir dönem. <laughs> Açıkçası bunun aslını merak ediyordum.
Yani işin şöyle bir atasözü dediğim, kötü hoca imandan, kötü doktor candan eder derler ya. Şimdi tabii burada biz kimseyi kötüleme anlamında demiyoruz ama bizim Bodursan Oto olarak ve kişisel yaklaşımım, bir aracın üreticisi ne diyorsa o yolları takip ettiğinizde doğru arızayı doğru teste ulaşırsınız. Biz de Bodursan Oto olarak bir yer patladığı zaman, ettiği zaman önce o aracın bir şasesini sorguluyoruz. Bu aracın bir recall'ı, geri çağırması var mı? Bu aracın bununla alakalı bir teknik dokümanı, sökme takma talimatı var mı? Onlara bakıyoruz. Biz de bunları tecrübe tabii ki bir yere kadar ama önce teknik dokümanları okuyarak bir mühendis gibi araca yaklaşarak bu sonuçlara ulaşıyoruz ve daha az maliyette daha doğru testler yapıyoruz.
Teşekkürler.
Ben bir diğer Alman devine geliyorum. Mercedes grubunun en problemli e, genci olarak bilinen C iki yüz dizeller. Bu araçlar ucuz. Yani diğer e, C iki yüz benzinlilere nazaran ucuz ve çok tercih ediliyor. C iki yüz dizellerde bu araçların bu kadar mimlenmesindeki ana sebep sizin tecrübelerinize dayanarak nedir? Yani genelde bu arabaların şikayetleri çok yüklenildiğinde aynı B M W gibi performanslı zannediliyor. Arka çeker olduğu için yanlanılmaya falan çalışılıyor bu araçlarda. Çok yüklenildiğinde bu araç genelde motor yiyor. Bu arada, e, bu araçtaki motor sanırsam Renault olan motor. Yani yine size onu sormak istedim.
Evet, farklı bir e, markanın e, motorunu kullanıyor. Ben ona şöyle cevap vereyim. Yani o markanın motorunu kullandığından dolayı falan değil de bizim otomobil sektöründe bir kural vardır. Doğuştan bir araba e, performanslı motorla yapıldıysa o arabada sorun yaşamazsınız. Ama farklı bir motora, performanslı araca taktığınız zaman altyapısı ona ne olursa olsun hiçbir şekilde uyum olmuyor. Yani melezleme dediğimiz olay bizim sektörde olmuyor. Mercedes'in yazılımsal e, ve e, Belli bir motor hacminden ürettiği güç e, ideolojisi diyeyim, o motora uymadığından dolayı zaten Mercedes de o motordan vazgeçti. E, hatta revizyonunu dahi yaptırmıyor. O motor arızalandığında yenisiyle tamamen değiştiriyor. Yani işin özetine gelirsek, e, bir araç aldığınızda bu hangi marka olursa olsun melezleme bir şey yapıldıysa, o aracın altyapısında o marka yapmadıysa ondan uzak durmak lazım.
Buradan yola çıkarak üç yirmi i'lerden uzak durun.
<laughs>
Evet, ikinci soruma geçeyim. En çok karşılaştığınız ve gerçekten bu araçlarda sorun bitmiyor dediğiniz marka model.
Yani şöyle, e, tabii insanların aklına hemen e, işte Land Rover gelebiliyor, B M W gelebiliyor. Kimin ağzı neyden yandıysa, kimin dili neyden yandıysa hepsinde problemler denilebilir, e, var denilebilir. Her bir aracın kendine göre e, kusurları var diyelim. Yani B M W doğru su kaçağıyla, yağ kaçağıyla çok alınıyor. Bunun sebebi hızlı ısınması, hızlı soğuması, performanslı kullanılması. E, Land Rover motor yiyor diyor, deniliyor. İşte Türkiye koşulları, İstanbul koşulları, işte e, koskoca bir aracı iki bin motorla beş bin motor performansı gibi kullanmak. İşte Audi'nin şanzımanı deniliyor ama e, bu sefer o şanzıman orada hem yakıt tasarrufu hem performans arttırıcı olarak kullanılıyor. Yani buna net bir cevap maalesef veremeyeceğim. Her aracın kendine göre artı yönleri, eksi yönler olabiliyor.
Anladım. Kullanıma göre değişiyor.
Burada tek dikkat edilmesi gereken husus, yine aynı şekilde oraya değineceğiz. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru ürünlerle aracınızı kullanırsanız bu sıkıntıları yaşamazsınız.
Tamamdır. Benim son sorum, net olacağım. Bodursan Otomotiv'i neden tercih etmeliyiz?
Bodursan Oto'yu niye tercih etmelisiniz? Bodursan Oto yetkili servis standartında hizmet vermeye çalışan bir servis. Ee, bunu e, herkes söylüyor olabilir ama burada çalışan, burada mühendis de çalışıyor, burada kullanılan ürünler eşdeğer uyumluluk belgesine sahip, eğitimlerini üniversitelerden e, eğitim alarak tamamlamaya çalışıyor. Yetkili servislerle, üreticilerle dirsek temasında kendini güncel tutmaya çalışıyor. Bu yüzden tercih edebilirsiniz. Takılan ürünlerin kesinlikle e, yani tabiri caizse çok hoşuma gitmeyen bir kelime ama çakma olmayacağından emin olabilirsiniz. Çünkü alınan her ürün distribütörden alınıyor.
Hı hı.
Ee, mesela örnek vereyim. Z F grubuyla çalışıyoruz. Onların Z F After Product üyesiyiz. Z F ürünleri Bodursan Oto'da üç yıl garantili. Bakın yetkili servis bile e, sıfır araca orijinal parçaya iki yıl garanti veriyor. Bodursan Oto'da ön takımınızdan, şanzımanınızdan, e, işte saks grubu, amortisör, kavrama üç yıl garanti. Bunu başka bir servis sağlayamıyor.
Çok iyi.
Bu da bizim yani Z F'nin bize bu ayrıcalığı vermesinin sebepleri de işte servisimizi görmesi, şeffaf, e, sorgulanabilir bir yapımızın olmasından kaynaklanıyor. Bu yüzden Bodursan'ı tercih edebilirsiniz.
Yani ben bugün benim aracımda da Z F, Z F sekiz şan- şanzıman var diye biliyorum.
Aynen.
Ben bugün sizde şanzımanımı değiştirdim. Aradan bir buçuk yıl geçti, şanzıman kırıldı. Ama benden kaynaklı değil, sakin kullanımda dümdüz yürürken kırıldı.
Evet.
Fazla ısınmadan örnek veriyorum.
Garanti altında. Biz direkt değiştiriyoruz ve şunu söyleyeyim.
Direkt siz değiştirin. Çok iyi.
Bunun kararını da biz vermiyoruz. Bunun kararını da Z F'nin fabrikasına gidiyor. Z F mühendisleri ürün hatalıysa onu raporluyor. Kullanıcı hatasıyla da neden kullanıcı hatalı veya bizim de hatamız olabilir. Belki montaj hatası var. Bunu da bize raporluyor. O şekilde size sunuyor sadece.
Siz her türlü belgeyi veriyorsunuz ama yani.
Her türlü şekilde belgemizi veriyor.
Anladım.
Şeffaf şekilde devam ediyor.
Benim sorularım bu kadar. Teşekkür ederim.
Şimdi benim sorum, e, çok fazla yazılımlı araç konuştuk ama yazılımlı bir araçta nelere dikkat etmeliyiz? Benzinli ve dizel için ayrıca önerileriniz var mıdır?
Yani yazılım dediğim gibi Bodursan olarak tavsiye etmiyoruz. Ama illaki yazılım ben yaptıracağım diyorsanız aracın soğutmasına dikkat edeceksiniz. Yani e, antifriz özelliğine, e, turbo intercooler'ına dikkat edeceksiniz. Bakım aralıklarınızı on binde yaptırmayacaksınız. beş binde bir yaptıracaksınız. Benzinli araba kullanıyorsanız e, her bakımda buji değiştirmenizi tavsiye ederiz. E, bunlara dikkat ederseniz biraz daha ömrünü uzatırsınız.
Teşekkürler. Ee, şimdi benim son iki sorum var. Öncelikle Alman grubu araçlarda e, en sorunsuz, en yüksek performanslı olarak değerlendirebileceğimiz şanzıman hangi araçlarda bulunuyor?
Şimdi bu konuda şanzımanlar e, premium araçlarda ikiye ayrılıyor. Bir tam otomatik, bir yarı otomatik. E, B M W grubu, Land Rover grubu tam otomatik şanzıman kullanıyor. Z F grubu. Bunlar sorunsuz diyebiliriz. Hatta o kadar sorunsuz ki B M W şanzımana e, diğer markalar gibi ya şu aralıklarda bakım yaptırabilirsin dahi demiyor. Ömürlük. Yani tek dikkat edilmesi gereken şey, bu da bir standardı yok. Şanzıman yağ soğutucunuzu yüz elli bin kilometreye falan geldiyse aracınızı değiştirmeniz, o soğutucu patladığında içine su gitmesini engelleyecek, ömrünü uzatacak. Ee, Volkswagen V A G grubunda da e, yarı otomatik şanzımanlar kullanılıyor. Bunlarda da e, yani bu aslında sorun değil. Nasıl sorun değil? Manuel araçlarda nasıl kavrama bitiyorsa bu otomatik araçlarda da yüz binden sonra her an kavrama bitebilir. Ama hiç sorun yaşanmayacak bir şanzıman diyorsanız tabii ki Z F'i tercih ediyorum.
E, Son sorum olacak. E, Bodursan Oto'da yapılan işçiliklerin üretici garantisini bozmadığını söylemiştiniz. Bu nasıl işliyor, bu nasıl oluyor anlatabilir misiniz?
Şimdi e, bunu biz söylemiyoruz. Bunu devletimiz söylüyor. T S on iki bin kırk yedi belgesine sahip ve eşdeğer uyumluluk e, belgesine sahip ürünleri kullandığınızda e, Üreticiler üretici e, garantisi dahilinde e, aracın garantisini yapmak zorunda bir işlem olduğu zaman. Biz de Bodursan Oto olarak on iki bin kırk yedi belgesine sahibiz ve burada kullandığımız her ürün yağımızdan e, filtrelerimize, balatalarımıza, her parçamızın eşdeğer uyumluluk belgesine sahip. Bundan dolayı yasal olarak hakkınızı e, isteyebiliyorsunuz yetkili servislerden. Tabii bunlarda bazen yetkili servise gittiğiniz zaman şunu yaşayabilirsiniz. Ee, ya sizin aracınızın geçmişi servisimizde gözükmüyor, o yüzden garantiden çıktı. O zaman hemen bizim faturamızı, evraklarımızı size veriyoruz, gösteriyorsunuz. Garantiye sokmak durumundalar yasal olarak.
Aslında bu verdiğiniz cevabınız gelmeye çekinmekte olan yeni araç sahiplerini e, aslında kafasındaki soru işaretlerini giderir bence.
Evet.
Çünkü bu herkesin kafasında bir soru işareti. Çünkü insanlar korkuyor. Yetkili servislerde de şimdi ne kadar etik bu söylediğimi bilmiyorum ama fahiş fiyat politikası dediğimiz, e, siz açıkladınız sebebini ama kullanıcı gözünden bakınca aradaki fark iki katına kadar çıkabiliyor. Bu iki katı farktan kurtulmak için ve yetkili servis standardında bir yer olan Bodursan'ı tercih etmek makul olacaktır bence.
E, hatta şöyle diyeyim, e, biz tabii bu şu an e, plan aşamasında, onu da buradan söyleyeyim ben. Bodursan Oto'da taktırdığınız her parça Türkiye'nin her yerinde garantili olacak. Atıyorum ben de F B bir ürün kullandınız. Gittiniz Kars'a, gittiniz Edirne'ye, fark etmez. Üründe bir hata var. Bu üründe bir hata varsa onu orada gerekli ustamıza söktürüyorsunuz. Ee, bana gönderiyorsunuz. Ben yeni ürünü veriyorum. Orada taktırıyorsunuz. Bütün maliyetlerinizi biz karşılayacağız. Bunun altyapısını şu an yapıyoruz. Öyle diyeyim. Yani Bodursan Oto'da yaptırmak durumunda da değilsiniz onu. O süreçleri de altyapısını şu an firmalarla görüşüyoruz. Onları da sağlayacağız.
Evet, bu çok güzel bir gelişme. Bu herkes için çok faydalı olacaktır. Benim de soracaklarım bu kadar.
Her Çok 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 teşekkür ederiz.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederim.
Ee, ilk e, sohbetimizdi bu, atölye sohbetimiz. İlk sohbetin günahı olmaz. Ee, izleyenlere de teşekkür ediyoruz. Bu kadar zamandır bizi dinlediler. Teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Herkesi Bodursan Oto'ya bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.